Hep bağıran bir yaradır Filistin. Zamanın çatlamış kalbinden sızan ağıttır. Kabuk tutmayan bir çığlıktır. En son bir duvar dibinde gördük onu. Yarılan bir baba ve giden bir oğuldu o gün Filistin. Hep bağıran bir yaradır Filistin. Kirli beyaz bir duvar sökülüyordu taş taş. Kurşunların kalburunda Cenin eliniyordu. Bir ülke yırtılıyordu haritalardan. O çöp tenekesinin ardına sığınan kocaman bir ülkeydi. Göz göre göre, göz göre göre biçiliyordu. Çocuklar mermi kovan oyuncaklarını doldurup ceplerine sapanlarını çıkardılar. Fantomlar sapandaki taşların öfkesine pike yapıyordu Cenin'de. Paletlerin gıcırtıları tutmuştu köşe başlarını. Tanklar kızgın zift gibi sıçrıyordu beyaz kanatlarını hayatın. Hepimiz gördük. Canlı yayındaydı ölüm. Sustuk ve gözlerini kaçırdı dünya. Hepimiz gördük. Canlı yayındaydı ölüm. Kolları iki yanına düşmüş bir oğul cesediydi o gün Filistin. Babasının çığlığına bastı. Oysa yan odalarda çocuklarımız uyuyordu çoğumuzun. Bilmem geceyi nasıl sabah ettik. Orta Doğu'da bir kuduz dalga yayılırken haritalarda. Bilmem nasıl ürpermedik. Şabra ve Şatilla'nın kasabı Şaron yeniden boşalırken karanlık yaylarından. Üç büyük tek tanrılı dinin ocağında tarihin kutsal kentleri ateşe veriliyordu. Cenin, Nablus, Ramallah, Beytüllahim'den geriye kalan kocaman bir moloz yığını artık. Molozlar dağ gibi yığılan cesetlere mezar.
Belki de hiçbir zaman bu kadar çaresiz kalmamıştır gözleri insanlığın. Tanklarına ve helikopterlerine saklanarak savaşan korkaklar hayatı köklerinden söküyordu. Nasıl da unutkandı hayat. Tarihin hafızası nasıl da unutkandı. Nazi kamplarının kurbanları şimdi celladı olmuştu Filistin'in. Hepimiz gördük. Dünya kaçırdı gözlerini. Dişlerimizi vicdanlarımıza gömdük. Vicdanlarımızı gözyaşlarımız sindirdi. Ne yapsak da, ne etsek de, çeperleri çelikten de olsa kalbimizin bir su gibi sızar sağırlığımıza Filistin. Ne yesem, ne içsem, ağzımda metal tadı. Ceninde bir çocuğun açlığında kalıyorum. Şimdi dirilirken delikanlılar göğsünden yaralarla, kalplerini soğuyan avuçlarındaki taşlara sakladılar. Belki de onun için Filistin'deki her taş sönmüş bir volkandır artık. Ve bu kesin, taşlar tankları yenecek. Ve bu kesin, taşlar tankları yenecek.